Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Uşak Bozkuş Köyü'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükür olsun iyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın. Arkadaşlar, evde video çekmedim. Halil'im yatıyordu. Gece işten geç geldi, çocuk yatıyor. Maalesef video çekemedim. Şimdi elime örgümü aldım ben de. Annem yelek başlayacak. Dudalamın yanına gidiyor. Sevim annem de arkadan gelecek. Gidek o dedi. Halam bakam çok örüyor örgü. Bebek yeleğidir. Büyük yeleklerden çok ördü gelinlere veren. Bunda var dedim, başlayan gelin. Çıktım yola da. Dedim telefonumu açın. İşte halam geldi çekerim ama hava rüzgar arkadaşlar. Bayağı soğuk. Evvelsi gün yağmur yağdı. Dün gece de rüzgar başladı. Bayağı bir rüzgarlı hava, uğultu var. Da o yüzden rüzgarda pek anlaşılmıyordur sesim. Burada dedim şimdi başlayamam. Giderken başlayayım. Burada kaldım, ana koyun köpekler geliyor ya. Abo. Hele köpek. Hele bu kış aylarında millet sallanıyor. Köpek her taraf. Rüzgar bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz yolları? Köpekler geçemiyor. Hepsi hepsi. Rüzgar arkadaşlar, kapatayım da. Halam geldi çekeriz. İnşallah. Kapanmadı mı lan bu?
Bunu niye örüyorsun sen?
İşte bu sökülüyor, bunu örüyor. Örneğini diye önkünü koydum ben. Bu küçüğümüş de sökülüyor. Bu üst yanı bu şey ettim sana örnek çıkarayım diye ettim ben.
<laughs> Böyle halam misafiriz biz.
Çay pişirem Cemile gideceğim.
Pişirem. Halam örnek çıkarmaya geldik arkadaşlar da. Halam örgü.
Havize olsa da soracaktım. Cemile de havize yok.
Havize Duygu gile gitti.
Nereye gitti?
Duygu'nun yanına gitti.
Hava da böyle yağacak gibi, bulutlu gibi.
Şimdi bak Dudu abla bak. Bir, iki, üç değil mi?
He.
Şunu şuradan gittim.
He.
Şuraya taktım.
He.
Çıkardım.
Dola şimdi.
Ya bir öreceksin ya. Bir. Dolacak. Bir daha bir.
Dur bakayım bir.
Sen öyle ettin Dudu abla, ortaya geldi dolanın az delik.
Ya tamam ha, tamam.
Ha, sen öyle yaptın da.
Hı, tamam ha böyle.
Ben sen örerken gördüm.
Acık koy sen de.
Koyuyorum kız kazık gibi Dudu abla.
3 numaranı öreceksin onu sen.
Üç ya.
Sert örmüşsün. Acık şapka yumuşak olur.
Aa kızım 3 numara. 3.
Şapka yumuşacık olacak.
Şey ipi kızım iyi değil ya, kazık gibi, hem çok kalın.
Halam da ceket örüyor arkadaşlar. Bebek ceketi al bakalım.
Söküyorsun Dudu abla, gene anlayamıyor.
Dur bakayım bir şöyle tutayım. Öyle tut.
Önünü tut hala. Hı.
Dur. <laughs> Kuyruğu kalktı.
<laughs> Uyanla.
Kuyruğu yok.
Kuyruğu yok mu?
Yapışmadı.
Hı.
Dur.
Dur şöyle.
Dur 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 bir.
Bu örnek nasıl hala? Ha? He, çam dalı gibi.
Daha benim ördümden.
Ya sırtındakinde.
O gün gördü ya bundan örem dedi.
Bu da güzel arkadaşlar.
Benim ördümden.
Hala aralarını ters koysaydın şu yönlen olduğu yere.
Vardır onda da.
Yok.
Aha ya bir konmuş. Aha iki kimin daha.
Hani ben ne? O yanını çevir bak.
Ya aha Cemil, aha şunla.
Orada yok.
Aha.
Aha.
He, oraya koyman hala.
Aha ya.
Birleşik gibi geldi gözüme de.
Hayır hayır, vay kişi.
Şu terslerini den koymadın dediydim ben.
Hayır
Evet.
Tamam.
vay kişi.
He. He. E hala hiç belli değil hani ters oldu ya. Büzmüş.
<laughs>
<laughs> Büzmüş. Halam örgücüdür arkadaşlar. Halam.
Ha bir de
Ver öyle hiç aylaktı. Hani öteyi sarayı nereye koydun hala?
onu koydum.
Oraya koydun mu da? Halam kuşu var burada.
Getireyim mi?
O da güzel olmuş hala. Biz diyerek başlayacağız da örnek bulamadık arkadaşlar.
İnternette var ya.
Vallahi vada hiçbirine de kafam sarmıyor hala. Böyle anlatıyorlar kafam.
Aha benim o yeşil yelektim öyleydi.
Bir kulağım tencere, bir kulağım pencere deyin hesap.
Aha senin ördüğün gibi işte o da.
Au zor o burgu. Kolay olacak.
Aha, bundan iyi olalım ya.
Aha bundan ne örmü?
Çatlak kahve mi?
Bu da güzel.
Aha, çarpmak daha kolay.
Aha bu da güzel.
Bak bir.
Hı.
Aha bu koca karılara iyi.
He olmuş.
Aa, ben bundan örmeyeceğim.
Sırtındakinden ördü ha. Sırtındakini güzel.
Aa, şundan çıkaracaktık. Çıkaramadık ya.
Adam da çıkaramadı ondan bir.
Göster hala, çıkaramadık biz buna. Ben ha bunu şey diyordum.
Bu da çıkaramadı bir.
He çıkarıp Fadime ördü bundan yarım hele.
Aa.
Örmedi mi? He, ben de çıkaramadım bunu.
Çıkaramadım. Ben onu baktım halamın da. Halamın uğraşam dedik. Dilek yengem çıkaran demiş de çıkaramamış.
Nazife vermiş gelmiş yenge tartın diye Allah.
Sen beyaz darttın hala hep.
Bana gelinler beyaz altın dediler. Ben de beyaz altın dedim.
<laughs> Yaşlılar beyaz darttın.
Neden?
Hepsi beyaz altın bunu diye çekiştiler.
Ben sevmem. Ben hiç sevmem.
Yaşlandın galiba beyaz darttın.
Ama annem yaşlansa sevmem ben beyaz.
Vay ya 15'ten önden ediverdilerdi. Ele eden ediverdiydi.
Daha önceden ben Nazife'nin yediverdiğim iki olası.
He, mekik oyası güzel oluyor onlar.
Geçen o Havize'ye oturmaya gelke getirivermiş. Hastalığa gelemedim yenge dedi. Gözümden ameliyat olmak.
Bunu benim Nazife verdi. 3 tane mi ne?
Tamam işte Nazife aynı önkünce, ipler de önkünce.
3 tane ne edivermiş. Allah razı olsun. 3 senedir dağıtılıyor.
Nazif alam önden çok öğren. Nazif alam, yeter alam.
Örüyor, örüyor. Yeter alan önden kadar örmüyor. Nasip falan bire satıyor 60-70 liraya.
İşini gel yeter alam. Örülmüşüne.
He.
Şey, yeter alam da öğren de çocuk bakıyor yeter alam ya.
İşe de örüyor.
Havize de çok öğrendi önden.
Nasip falan çok örüyor, çok.
Havize, Atiye bunlar çok öğrendi önceden.
Atiye de şimdi pek etmiyor ya.
Atiye yele görüyor galiba şimdi millet.
Bir nazan ediyorlar vere şimdi. Elvanla işe tığlıyor.
Neye nazana ediyor ha?
Belekliktir.
Belektir ölsün.
Düğün ne ha?
Hazırlık ediyordur.
He. İyi yarın geliver. Yarın hepsi bir oldu mu?
Olmuyor vallahi Cemile.
He, sonra hepsi sıkıştı mı iyi olmuyor.
Daha biz bir şey almadık.
Daha ben de etmedim hiç halle beleklik. Vallahi şimdi galiba evvelki gibi yazma olmuyor hala da.
Dartınmıyor lahana.
Olmuyor da yine de yaşlıları veren birer ikişer konuyor. Oldu mu da zarar olmuyor.
Aha tutar şu kadar fazla ettim iyi değil mi?
İyi. İyi tane olacak kokulu.
12 tel fazla verdim yeter. Bir ipi yetmez.
Böyle zaten Ramazan geliyor. Fazla örülmez. Ramazan değilsen can istemiyor. Fırsat buldun mu küt yatıyorsun, işini işin görüyorsun. Akşamüstü aç derken.
Öğlen bir namaz kıldın bir yatıyorsun.
He.
Kafana vuruyor açlık.
Açlık kafanı vuruyor.
Sağ selamet yarı aklına geldi.
Hala tutamıyorsun hele sen.
Allah nasıl tutacak?
Halam tutamıyor arkadaşlar.
İnnenem çok, innem çok. Doktor ne diyor?
Allah'ım.
Bir dede girdi geldi, hastanede yatmış, bayağı da genç. 65-70 yaşında. Çıkmış o gün doktora, ben sabahleyin bir çorba içtim, bir şey yemedim, şekerim 200. Sen dedi bu şekerim 200, yaşınıza göre iyi dedi doktor. Bak bu ebeme bak bir dedi, 4 tane inne kullanıyor maşallah hiçbir şey yok ebe dedi.
Öyle hala. Zehra yenge de öyle. 3 kere günde insülin vuruluyor kadın.
Zehra yengen şimdi doktorda.
Zehra yengen gitti galiba arkadaşlar İzmir'de bakalım.
2'ye mi 2,5'a mı sıra almış.
Ramazan'a mı gelecek? Ramazan'dan sonra mı gelecek?
Karı kocam gittiler.
He, Zübeyde'nin yanına gittiler.
Ne edecekler? Dinlensin.
Zübeyde sıralı vermiş 2,5'a mı ne? Akşam aradım, ne diyorum gelmiyor mu diye, mahsus evinde diye. Ruşen diye. Yarın dedi 2,5'ta sırası var Mehmet Ağam dedi. Zübeyde gece 12'de geliyor. Ama ben oturuyorum.
Oo, geç çıkıyor işten o zaman.
Öğlen gidiyormuş. 3'te mi 4'te mi?
He, geç gidiyor. Geç gidiyor de.
<clears throat> Ay yalnız oturuyorum dedi.
Fabrikada mı?
Şey,
Kafede hala Dilek yengem çiçeği de ne güzel olmuş ka. Menekşesi.
Gelininkinde kadar kurudu kaldı Dilek yengen kıyam oldu. 3 taneydi bu.
He.
Birini gelin dünür götürdü. Onunki daha bir yayılmış. Gelininki de gari kurudu diye ben vere kızıyordum. Getir gelin bir insanın taksiye kop da gelemem gördü.
Hiç.
Vallahi ev sahibi diyor benim çiçeği böyle etmiş diyor.
Bakıvermiş.
Bu günece komuş.
İyi kız.
Vallahi kadın diyor açmadım diye diyor. İşte onu ellerler, bunu ellerler üstüme gider diye diyor.
İyi kurutmadan şey etmiş kadın bakıvermiş.
Öteki çiçeği de diyor sulamış diyor. Balıklarımızı da hiç öldürmemişler diyor.
anahtar koymuş gelmiş mi?
Onlar dedi zaten anahtar 4 aydır. Onlar göstermiyor saat gelene giden evi. Komşuları.
Ev alma komşu al. İşte buna demişler değil mi?
İyi ya iyi, bakmacı olsa bakmaz. Çayımızı demledik arkadaşlar da. Bardakları da getirdik. Şimdi çay içeceğiz de oturuyoruz. Örneği de çıkaramadık.
Zaten sırtındakini güzel.
He, galiba bakacağız bakalım bir şey ayarlayacağız.
Belki daha kolay Cemile.
Ama kaç tane ördüm ben ondan?
Ama pek zor örmek istemem. Acı sırtımdaki zor gibi geliyor bana.
Zor değil o.
He?
Bir yandan alacaksın, bir yandan keseceksin.
O daha tez olur. Bir yandan al bir yandan kes daha.
Ne bileyim. Bakalım bir ev varınca sakin kafayla bakayım da.
İyi mi kalacağım uzunluğu bir dakika.
İyi gal hala ya, iyi gal. En etmişsin de ben ondan azıcık uzun olsun dedim hala.
Emniyetli ettik. Acı
En.
Şimdi geline mi örüyor?
öteki dar gibi.
He.
Geline.
He, ana salıvermiş de.
Pirinç edeceğim orayı da.
Hı. Ana salıvermiş de markette 40 bin liraya dünür ip bağlayın da yollayayım mı dedi. Hani
Niye ki bir tanesi 40 mı almış buna?
Hayır, üçüne.
üçü.
İyi almış üçünü 40 milyona.
İyi bu biz de bulamıyoruz öyle bir şey.
İyi ya, iyi almış. Tane şimdi 25 çıkmış iplen.
Bilsez daha biz de aldık.
Ne var
İpler 25 çıkmış şimdi. Ha, onlar Uşak'ta olduklarından marketleri takip ediyor millet. Ha, indirimlerde veren millet pek biliyor vallahi.
O sana bir buraya mantar bükmesi dedik, yemeğe geldiydi.
Biz bilmiyoruz köyde olduğumuzdan.
O sarıktan küçük kız örüver dedi. Bir de kasa altı yumak almışım. İşte Özlem ördü, ördüm. Özlem de dedi ki ben kırmızı ip alacağım da öreceğim ben dedi. Babaanne kırmızı ip örüver bana dedi. O gün gitmiş.
Kadın duyduğunda içini sinmemiştir.
He, duymuş hiç. Alıvermiş gelmişti göre. Bana da hatta bir kazak almış yollamış.
Ben de.
Sabah da sabah da kazıverdi.
He. Hala gülü budamışsınız yalım gı.
Geldi Mustafa.
İyi etmiş vallahi. Cıva altından güzel olur. Şey edeceğiz arkadaşlar. Halam ıspanak kazıyacak da. Ispanak kazmaya giriyoruz. Halamın bahçesi coşmuş.
Kibicilere bak. Kendi var.
He hala ne yiyeyim uzunları gı?
Dün yoldum da Dilek yengen yemedi.
Gelincek çiçeği pek güzel yerlerim olsun. Yemyeşil ya.
Bu hastalıklar pek
Aman o gün saçı dedim gavura diyor.
He.
Ha.
Ne güzel olmuş ıspanak hala gı.
Gübre saçladı buna Mustafa abi.
Pek. Ha böyle yarın sürülür bahçeli. Güzel olmuş yemyeşil ya.
Ya Cemil Haşiş.
He?
Seyredeceksin.
Ben yiyemem. Bu da pek iş yok ya. Gittim ötende bir tane bile yemedim. Haşiş. Daha şey de diyor, Faruk'a diyor getirin diye.
Güzel olmuş onlar da yemyeşil hala.
Ha kızım kalkacaksan mı bire? Ha.
Halam gaz versin gal.
Kendin kalkacaksın.
Halam seyretsin.
Ya ben bıçak kızım.
Aha hala ha.
Ben yok.
Atıverdim ben.
Yok hayır kendin kalkacaksın.
Niye de bıçak bir daha vardı.
Aha hala ya uva. Aha aha.
Ha.
Ha?
Ha. Ha. Hadi kalk.
Halamın bahçe güzel olmuş kız. Sulanınca da. Yeşil soğanla, haşhaşla arkadaşlar. İndik aşağıya da. Uçak neden gidiyor bu? Ha. Bu sefer eğitim uçakları gelip gidip duruyor. He? Hala geç. Geç geç. Güzel olmuş hala kız. Çok güzel olmuş. Yağmur da yiyince yeşermiş iyice.
Adamla Mustafa Fasıkla götürün kardeşlerim de götüren diye vereyim.
Güzel olmuş yemyeşil ye.
Açık yok edersek arkadaşlar. Üç bükme edeceğim ben ya. Halam da alma var biz dedi. Ha, hava soğuk. İçeri sıcağı da. Dışarı çıkınca üşüdüm ben ya arkadaşlar. Sımsıcağı içeri. Sıcacık ısınmışmış. Da açık da şaş götürdü yalan. Bir kısım da şaş alan sulardan. Seyreldi. Yıkaması güzel. Zor oluyordu yalan. Galalı götten sonra yıkarım ben dedim. Ispanağımız, haşhaşımız, soğanımız halam gazıdı, Allah razı olsun. Gideceğim galiba ben eve de. Açık yollarda bitireyim. Maşallah ne güzel olmuş şu da. Haşhaşıymış, ıspanağıymış, soğanıymış, yemyeşil. Aha ben de arka yanı böyle özeniyorum da arpa ektiler. Koyunlar yesin diye. Yemyeşil ne güzel olur aslında. Boy boy dikmişler. Av yanına da yeşil sarımsak dikmişler. Sarımsak dikmişler herhalde. Sarımsak gibi ya. Sarımsak. Bak. Burada da sarımsak dikmişler yani. Buraya bakla dikmişler. Şurada bakla arkadaşlar. Halam benim bahçesi. Şurada baklalar ne güzel bitmiş. Hala baklalar da pek güzel bitmiş ki.
Mustafa ben gitmiş bak sarımsakları baklaları.
Kıyıları dikmiş bak bir de hünerli. Her yaka soğan. Ha bak şu çiçek, gelincek çiçeklerini çok severim arkadaşlar ben de. Hadi bir şey diyen gari. İyi hala sağ ol, gidiyorum ben.
Ya orada var mı? Getir vereyim mi?
Aldım arkadaşlar yeşil haşhaşımı, soğanımı. Hadi gideceğiz bugün dostlar. Ev gideceğiz. Bugünkü videomuz kısa olur ya. Dediğim gibi videom yok elimde. Hala sağ ol, gidiyorum ben. Hadi Allah razı olsun. Selam söyle Dilek yengeme. Ayaklarım da çamur oldu ha. Arkadaşlar. Aman dostlarım. Çamur ettim her yakamı. Hadi şöyle ara yer bura. Fadime yenge gelin halam gelin ev dip dibe. Çarkıöyle Fadime yenge diyoruz ya. Onların ev dip dibe arkadaşlar. Onların evine.
Ispanağı nasip olursa yufka edersem arkasından hemen yemeğe öküç bükme yapayım diyorum.
Oraya komşum da. Şey, haşhaşın seyrese güzel oldu da sık.
Ama ya lazım olan seyrediyor.
Cıvımış.
Yiyebilsen. Hadi Allah razı olsun.
Hadi hoşça kal hala. Çamur oldu ayaklarımız.
Canım oldu.
Bizim gazlarda bir tane yumurtlamış, arkası yok. Yumurtlasalar ne var? Geç kaldılar ya.
Bir buraya.
Aman olursa olur, olmazsa.
Soğanla 15 gün olmuş ya.
5-6 vivaların yemeğe gider. Ben gaz al, gaz veren almayacaktım. Hep Erdal'ın yüzünden. Ha bu gazlar da hepsi bir cins bak. Boyalı boyalı.
Sana gaz kalmamış ya. Bunlardan başka gaz yok.
Milletin gazlar yatmıştır.
Sonra diyorsun hep yatmış.
He, Nisan'da çıkar. Evvela 23 Nisan'da benim vivilem çıkardı.
Şurada ne çok gazı. Hiç bak bir tane gaz yok.
Koca koca oldu. Şurada inşaat arkadaşlar ev yapıyorlar. Sarı çamur olmuş her taraf.
Hepsi yatmış.
Aa, çamuru Bülent ayaklamıyor. Seray yengen zümbüller açmış aman.
Serayken yavru gazla ne şey var.
Bey yengenin. Ha orada inşaat var diye sokulamadım. Bey yengenin zümbüller açmış arkadaşlar. Bey yenge de galiba kendi gitti Fransa'ya. Yazın iyiydi buralarda kadın. Gönül dostlarım. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar.